Tavsiyeniz nedir sultanım?
Hünkâr oğlumu ikna edeceksiniz. İdamları durduracaksınız. Yasakları ihlal edenleri zindana atarsınız. Bu ağır ve mesnetsiz cezalara artık tahammülüm kalmadı.
Validem saraydan çıkmamı fırsat bilip divanımı idare eder olmuş. Kendi gözlerimle şahit olmasam ruhum duymayacak. Mehmet Paşa, nasıl iştir bu?
Hünkârım, valide sultanımızın zinhar bir art niyeti yoktu.
Ne konuştunuz?
Zat-ı şahaneleri yasaklarla ilgili bazı endişelerini dile getirdiler. İtidalli davranmamız konusunda bazı tavsiyeler oldu sadece.
Tavsiyeleri oldu sadece. Siz de sus pus dinlediniz öyle mi?
Haşa hünkârım, sultanımızı ikaza çalıştık. Bizzat ben kendilerinin orada bulunmalarının doğru olmadığını münasip bir dile söyledim. Fakat valideniz ısrar ettiler.
Sultanım, tedbirli olmakta fayda vardı. Keşke başka bir yerde meşveret edilseydi.
Payitahtta huzur kalmamışken, nizam alem bozulmuşken böyle elim kolum bağlı mı bekleseydim? Sen de şahitsin, tehlikenin farkındasın.
Farkındayım sultanım. Endişemin esas kaynağı da bu. Hünkârımızın ne yapacağını kestirmek güç. Düşünmek dahi istemiyorum lakin
Lakin ne? Hünkâr oğlum idamıma hükmedebilir. Bunu mu söylemek istiyorsun?
Allah muhafaza.
Valide Sultanım. Hünkârım sizi bekliyorlar.
Valide, yasaklarımla alakalı endişelerin varsa bunu gelip suratıma söyleyebilirdin. Arkamdan divanımı toplayıp tahtımdan emirler yağdırmana lüzum yoktu. Ne oldu valide? Padişahlığa mı merak saldın?
Sana söyledim, dinlemedin. Kaç defa ikaz ettim. Yanlış yoldasın dedim. Kanuni kadime riayet etmeni salık verdim. Sen ne yaptın? Hiç. Ne kanunlar umrunda senin ne de benim tavsiyelerim umrunda. Evvela Şeyhülislam'ı idam ettin. Ardından ahaliyle aranı açacak cezalar verdin. Bu gidişata birinin dur demesi gerekiyordu.
Validem, siz af dileyeceğiniz yerde hatalarınızı mı müdafaa edersiniz? Ben de sizi ikaz ettim. Saltanat ve dini devlet işlerine burnunuzu sokmayın. Bunu diyeli daha bir gün olmadı.
Ben üzerime düşeni yaptım. Senelerce bu devleti hakkıyla idare ettim ben. Tavsiyede bulunup yol gösterdim sadece.
Yol.
Ben sizin yolunuzdan çıktım validem. Bu benim yolum. Günahıyla, sevabıyla. Sen de herkes gibi bunu böyle kabul edecektin. Madem edemiyorsun, neticelerine katlanacaksın.
Neticelerine katlanacağım. Ne yapacaksın? Tütün ve kahve tiryakilerini veyahut mey içenlere yaptığın gibi öldürecek misin? Tek bildiğin ceza bu zaten. Ölüm.
Validem, gideceksin. Bir daha geri dönmemek üzere. Eski saraya sürdüm seni. Validem, siz dahi olsanız kimse benim devletimi idare etmeye kalkamaz. Ben Zillullah'ım. Allah'ın yeryüzündeki gölgesiyim. Siz zilli salisiniz. Gölgenin gölgesi. Valide.
Tamam bırak. Bırak. En kötü günlerimi o sarayda geçirdim ben. Evlatlarımdan ırak, hasret kaldım. Ta ki seni tahta çıkarana kadar. Yıllarca savaştım ben senin için. Senin saltanatın için, senin ayakta kalman için. Şimdi gelmişsin benim saltanatıma gölge ediyorsun diyorsun. Ve beni eski saraya sürüyorsun.
Ben bu laflara kanacak çağa geçtim valide. Siz beni değil kendinizi çıkardınız tahta. Kendi saltanatınızı, kendi nizamınızı kurdunuz. Bozacak olan her kim olursa beni dahi defalarca ezdiniz geçtiniz. Şimdi de yaptığınız bu. Beni yok sayıyorsunuz. Öyle mi? Bitti. Sizin devriniz bitti. Padişah benim.
Biliyorum padişah sensin. Şunu da biliyorum. Padişahlık dediğin iki ucu keskin hançer. Yaralama ve yaralanma. Şunu da söyleyeyim sana. Biz gideriz, devlet kalır.
Valide, hazırlığını yap. Yarın sabah gidiyorsun.
Gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum. Mevzu bahis dahi olamaz. Bu saray benim. Ve köklerim öyle derin ki sen dahi sökemezsin.
Öyle mi?
Ağalar!
Ne yapacaksın? Zorla mı göndereceksin?
İcap ederse zorla.
Elinden geleni ardına koyma. Valide sultanım ben. Valide Kösem sultanım. Kimse süremez beni buradan. Ölüm çıkar, anladın mı? Eğer kudretin yetiyorsa, eğer kudretin yetiyorsa canımı al.
Kemankeş, validemi eski saraya sen götüreceksin. Alakadar olacaksın.
Emredersiniz hünkârım. Lakin cüretimi bağışlayın. Bilmem acele etmemiz doğru olur mu? Belki kararınızı gözden geçirmek, değiştirmek istersiniz. Nihayetinde valideniz.
Geç bile kaldım Kemankeş. Kararım kati.
Bu nasıl bir karar hünkârım? Validemi nasıl sürersiniz?
Öğrendin demek. Sebebini de öğrendin mi? Validem kabahatini anlattı mı sana? Divanımı kafesten dinlediğini söyledi mi?
Ben bilmiyordum. Lakin ne olursa olsun bu ceza çok ağır değil mi?
İbrahim, kardeşim, sen hükümdar olmak ne demek bilmiyorsun, anlamıyorsun. Yerimde olsan validemin ne büyük bir hata yaptığını anlardın. Belki bana hak verirdin, aynını yapardın.
Yapmam abi. Ben ailemden birine zinhar reva görmem bunu. Ama sizin umurunuzda bile değil. Hiçbirimize acımıyorsunuz. Ne Kasım'a ne Gevherhan'a. Evlatlarınızı bu yüzden kurban vermedik mi? Yasaklarla, cezalarla her şey daha kötüye gidiyor ve siz bunu görmüyorsunuz. Validemi gönderince ne değişecek? Arkası gelecek mi? Yoksa siz de merhum Osman abim gibi bizi kafese mi kapatacaksınız? Yahut idam mı edeceksiniz bizi?
İbrahim! Laflarına dikkat et.
Hünkârım. Abi, abi. Bağışla. Validem fenalaşınca çok korktu. Ne dediğini bilmiyor. Ne yapıyorsun sen? Aklını mı yitirdin İbrahim?
Hazmedemiyorum bir türlü Kasım.
Anlıyorum İbrahim. Tamam. Ben bütün olup bitenlerden memnun muyum sanıyorsun? Hünkârımız böyle davranarak düşmanlarımıza fırsat veriyor biliyorum. Lakin üzülme. Validemiz ne yapar ne eder bir hal çaresini bulur.
Hünkârım, Şair Nefi geldiler.
Çağır gelsin.
Nefi, nihayet döndün. İşittim. Anadolu kazansan kepçe dolaşır durmuşsun.
Benim saadetli padişahım. Memleketime Erzurum'a gittim. Gitmişken de diğer illeri tavaf edeyim dedim.
Geç otur şöyle. Epeydir mahrum bıraktın bizi sohbetinden.
Benim devletli hünkârım. O mahrumiyet huzurunuzda olamadığım için benimdir.
Hiç.
Siz beni sınıyorsunuz sultanım. Susamış olabilirim, lakin canıma değil. Ben içmeyeyim. Öğrendim ki yasak.
Doğru dersin. Bana dahi yasak. Fakat ben içtiğim zaman yasağı kaldırıyorum. Sonrasında tekrar yasaklıyorum.
O vakit sizinle aynı anda içersem her türlü cezadan azadeyiz.
Öyle. Zaten kabahat meyde değil. Meyi bahane edip eline, beline, diline hakim olamayan da.
Hoş senin de dilin pek sivri Nefi Efendi.
Madem dilim sivridir, kime batmış bugüne kadar? Mübalağadır, ağlar. Adım çıkmış dokuza, inmez sekize.
Sen yine de diline mukayyet ol. Rehavete kapılayım deme, affı olmaz.
Hem kadeh, hem bade, hem bir şu sakidir gönül. Ehli aşkın hasılı, sahibi mezakıdır gönül. Bir nefes didar için bin can feda etsem ne ola? Nice demlerdir esri iştiyakıdır gönül. Dildedir mihrin ko hak olsun yolunda canu ten. Ben ölürsem alemi manada bakidir gönül. Zerredir ama kitabı afitabı aşk ile rüzgarın şemsiyi taku revakıdır gönül. Etse nefi nola ger gönlüyle daim bezmi has. Hem kadeh hem bade hem bir şu sakidir gönül.
Erzurum'dan öteye Acem ellerine gitmişsin diye işittik.
Gitmez olaydım. Pişmiş tavuğun başına gelmeyen benim başıma geldi.
Hayırdır?
Hiç sormayın hünkârım. Çarşıda biri sizin aleyhinizde konuşunca tutamadım dilimi, hem ona hem şahına saydırdım. İki kolundan yakaladılar, casus deyo attılar zindana cahiller. Sorgular, sualler bitmedi.
Ne söyledin onlara?
Nefi kulunuz ne biliyor ki? Ne söylesin Revan valisi Emirgün'e? Şair olduğumu duymuş, namımı işitmiş, zindana geldi. Bu biçarenin casusa benzer bir hali mi var dedi, azat etti.
İşgüzar valiyle tanıştın demek. Ne konuştunuz? Nasıl biri?
Emirgünoğlu Tahmaz kulu, güçlü kuvvetli, uzun boylu bir serdar. İşrete de pek meraklı, ehli keyif bir adem. Köşklerde, bağlarda eğlence tertip eder, şairlerle sabahlarmış. Bu yüzden Revan halkı pek sevmezmiş onu.
Hı. Başka?
Başka? Sizi sordu. Ben de buraya gelecek, elini öpüp af dilediğin zaman tanışırsın dedim.
Hay ağzına sağlık Nefi Efendi. Ne güzel dedin de. Sonra nasıl saldılar seni bu laflardan sonra?
Hünkârıma bir şey söylemem karşılığında. Hünkârım,
Olduğu gibi söyle.
Sultan Murat anasının eteğinden çıkıp gelebilirse gelsin, o zaman görürsün kim kimin elini öpüyor dedi.
Silahtar. Deli. Yarın divan toplansın. Revan meselesini konuşmanın vakti gelmiş.
Baş üstüne.
Emredersiniz hünkâr.